Evet arkadaşlar, kitabın ikinci bölümünü şimdi 30 dakikalık bir videoyla kitabın içeriğine devam edeceğiz. Kitabın sonuna kadar bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi kitabın ikinci bölümü içindekilerle ile başlıyor. Sözden sonra bir içindekiler bölümü var kitabın. Varlık felsefesi nedir? Bilgi felsefesi nedir? Anlam nedir? Varlığın felsefesi anlamlı mıdır? Bilgi felsefesi anlamlı mıdır? 6 sonuç, 7 kaynakça, 8 özgeçmiş diye kitabın içindekiler bölümünü okuduk. Şimdi birinci bölümden başlayalım. Varlık felsefesi, ontoloji nedir diye bu kitabın birinci kısmına başlayabiliriz. Burada küçük bir giriş yapacağız. Az önce açıkladığımız bu felsefe kuramı ve felsefe tarihi açıklamalarını bir düzenleyeceğiz. Bununla ilgili küçük bir bilgi ortaya koyacağız. Şimdi giriş, bu başlık altında bir varlık kuramı teorisi felsefesi geliştirilmeyecektir. Bugün düşünce anlamında kapsamlı tözsel bir varlık bilgisi geliştirmek hemen hemen imkansız gibidir. Bu anlamda bu başlık altında genel yapıda bir felsefe etkinliği yapılmayacaktır. Felsefe tarihi çalışması yapılacaktır. Bilinen varlık kuramları açıklanacak, eleştirilecek, aktarılacak, incelenecek, gösterilmeye çalışılacaktır. Yine bu başlık altında varlığın imkanı felsefe tarihi içinde filozoflar özelinde ama yazarın bilgisi dahilinde aktarılacak, varlık türlerine değinilecektir. Yani biz bütün filozofları, bütün hakimleri, bilgeleri bu kitabın içerisinde tabii ki sığdıramayız. Bildiğimiz çok fazla bilinen, böyle başat, temel olabilen filozofların varlık, bilgi teorilerine değindik. Bu çalışmada genel olarak felsefenin yapısına bir giriş yapıldıktan sonra onun en önemli konularından biri olan metafizik, bilgi ve eleştiri konuları alınacak. Burada metafizikten kastımız şey tabii ki varlık felsefesi. Felsefenin temel kavram ve konuları hakkında okuyucuyu bilgilendirmeyi amaçlamakta olan bu kitap sorgulayıcı tavır benimsenmesini sağlamak amacındadır. Bu kitabı okuyan kişinin varlığı, bilgi, değeri, anlamı sorgulaması gerekecek. Tabii kitabın içeriğinde devam ettiğimiz zaman baktığımız zaman şeyi göreceğiz. Bir etik, estetik veya ahlak felsefesi tarihi, kısa bir değer felsefesi tarihi bölümü de var kitabın içinde. Devam edelim. Tarihe bakıldığında felsefenin fizik, psikoloji, dil bilim gibi günümüzde kendisinden ayrı olarak ele alınan çoğu disiplini kapsadığı görülebilir. Örneğin Newton'un günümüzde fizik kitabı olarak sınıflandırılan 1687 tarihli eserinin ismi Doğa Felsefesinin Matematiksel İlkeleridir. Fakat 19. yüzyılda araştırma üniversitelerinin büyümesi ve uzmanlaşmanın artmasıyla birlikte öncesinde geleneksel olarak felsefenin birer parçası olan tüm bu araştırma alanları felsefeden koparak ayrı birer akademik disiplin haline gelmiştir. Biz bu alıntıyı Grayling AC Philosophy Guide Through the Subject, Oxford University Press, Oxford Üniversitesi Felsefe ve Dil Bilim Rehberi adlı kitaptan aldık. Tarihteki çoğu okur yazar toplum, devam ediyoruz. Tarihteki çoğu okur yazar toplum nasıl iyi bir yaşam sürebilirim, gerçeklik nedir, nasıl doğruyu bilebilirim gibi felsefenin konusu dahilinde olan pek çok sorunun arayışı içinde olmuştur. Bu durum farklı coğrafyalarda felsefenin ortaya çıkmasına neden olmuş, bir dünya felsefe tarihinden söz etmemizi olanaklı kılmıştır. Felsefe nedir diye sorduğumuzda cevaplaması felsefe açısından en zor sorulardan bir tanesidir. Şimdi bu bölümde de biz İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nin YÖK dersleri platformunda ortaya koyduğu felsefe veya epistemoloji ile ilgili PDF dosyalarından yararlandık. Bu kısmı atlamak istiyorum. Ben bu kısımda aslında tam da atlamayalım. Yani bu kısımda şu historik kelimesinin de felsefenin tarihi ni ifade ettiğini ve history'nin felsefe tarihi, işte philosophy history kavramının felsefe tarihi kavramına denk geldiği ortaya konuluyor ve felsefe yapmanın aslında dört tane özelliği olduğundan bahsediyor bu bölüm. Bir insan felsefe yaptığını iddia ediyorsa şu dört işlemi zihinsel olabilir. Şu dört işlemi yapması gerekiyor. Birincisi araştırmak, öğrenmek. Öğrenmek için yola çıkan bir insan zaten felsefe yapıyor. Eğer bu insan sorgulayıp soruşturuyorsa, sorgulama, soru sorma etkinliği gerçekleştiriyorsa yine felsefe yapıyor. Eleştiriyorsa bir insan bir şeyi mutlaka felsefe yapıyor. Mesafe koyabiliyorsa bütün bu öğrendiklerinden, soruşturduklarından ve yaptığı eleştirilerden sonra diğer insanlarla arasına bir mesafe koyabiliyorsa, diğer düşünce insanlarıyla arasında bir fark ortaya çıkabiliyorsa, diğer insanlardan ayrışabiliyorsa artık o kişi filozof olmuştur diyebiliriz. Evet, işte bu dört faaliyeti yapan insan felsefe yapıyorum iddiasında bulunabilir. Birincisi araştırmak, öğrenmek, ikincisi sorgulamak, soruşturmak, üçüncüsü eleştiri yapmak, dördüncüsü mesafe koymak. Günümüzde devam edelim. Günümüzde bu alıntıyı tekrar söylüyorum. İstanbul Üniversitesi'nin YÖK dersleri platformundan aldık. Devam edelim. Günümüzde akademik felsefenin ana dalları arasında varlığın ve gerçekliğin doğasını en temel seviyede inceleyen metafizik, bilginin ve inancın doğasını inceleyen epistemoloji, ahlakı inceleyen etik, doğru akıl yürütmenin kurallarını inceleyen mantık bulunur. Ama Müslüman filozoflar İslam felsefesi etik kavramını kullanmıyor. Etik Yunanca bir kelime etostan geliyor. Ahlak bilimi demek. Etos, etik, ahlak felsefesi. Müslümanlar bunun yerine ahlak kavramını kullanıyor. Ahlak kavramı HLK sülasisinden türemiş bir kelime şey demek, halık, Allah'ın bir sıfatı, yaratmak, yaratıcı, halık yaratıcı demek, ahlakta yaratılış manasına geliyor. Yani Müslümanlar ahlaka bir yaratılış nazariyesinde bakıyorlar. Bu yaratılış çok değişmeyen, çok hedefsel tarafları var tabii ki. İslam felsefesine baktığımız zaman ahlak adına ortaya konulan metinlerde bir mutluluk kavramı, huzur kavramı, adalet kavramı gibi kavramlara ulaşıldığını ahlaki metinlerde görebiliyoruz. Demek ki orada da bir ütopya var. Mesela Farabi'nin El Medinetül Fazıl adlı kitabı erdemli toplum demektir. Erdem kavramına ulaşabiliyor. Bunun içinde mutluluk da var. Baktığınız zaman bu ütopik bir ahlak felsefesi kitabı oluyor. İşte Platon'un Devlet kitabından alıntı olduğunu da söyleyenler var. Farabi'nin kitabı için. Ama gerçekten bizde şöyle bir anlayış var. Bu anlayış yaşama çok fazla etki etmiyor. Bir mutluluğu bulmak için yaşayan çok az insan var. Mesela sadece hayatını devam ettirse yeter gibi bir bakış açısı var. İşte yedisinde neyse yetmişinde odur. İnsanın ahlakı, karakteri, yaratılışı çok fazla değiştirilemez anlayışı var. Ama etikte bu yok. Etikte yaratılışa ait bir bakış açısı yok. Yani bu bakımdan ahlakla etik birbirinin aynısı, birbiriyle tamamen örtüşen kavramlar değiller. Onu söylemek istiyorum. Etik Batı referanslı bir ahlak kavramı. Ahlak daha çok İslam felsefesine ait bir kavram. Felsefenin diğer başlıca alt dallarına bilim felsefesi, din felsefesi, dil felsefesi, estetik, siyaset felsefesi, zihin felsefesi örnek gösterilebilir. Felsefe sözcüğü Türkçe, Arapçadan geçmiştir. Yani biz bugün felsefe kelimesini kullanıyorsak bu kelime bir kere Yunanca, Yunanlardan Araplara geçiyor, Araplardan da bize geçiyor. Araplar buna bilgelik geleneği, Rumi bilgelik geleneği anlamına gelen falsafa sözcüğünden olarak kullanıyorlar. Ama kelime filosofya tabii ki. Filozof dediğimiz kelime de buradan türüyor. Aslında bu filozof kelimesinin içerisinde Sofya var. Sofya ile ilgili bir dipnot düştük. Bunu biraz açıklayalım. Sofya yani bilgelik, Helenistik felsefe ve dinde, Platonculukta, Gnostisizmde ve Hristiyan ilahiyatının merkezinde yer alan bir fikirdir. Başlangıçta zekilik, beceri, daha sonra Ortodoks Kilisesi ve Katolik Kilisesi ilahi bilgelik olarak Sofya kavramını kullanıyor işte. Mesela bu ilahi bilgelik manasında şeyde Hacı Sofya diyor. Hacıya Sofya. Yani Ayasofya'ya da en büyük Ortodoks Tabii Ortodoks Kilisesi'nin en büyük kilisesi, Ortodoksların en büyük kilisesi olan Hacı Sofya aslında bilgelik manasına geliyor. Oradaki Sofya terimini görüyoruz. Yine Bulgaristan'ın bir başkenti var, o Sofya. Orada da aynı kavramı görebiliyoruz. Sofya bilgelik, filo sevmek manasına geliyor. Bilgeliği sevmek, ona doğru yönelmek, hakikati araştırmak felsefenin kavramlarından biri. Varlık felsefesi genel bir tanımla salt varlığı kendisine konu yapan felsefeye verilen isimdir. Bu tanımı biraz açarsak varlık felsefesi varlığın neliğini, ne olduğunu, anlamını, doğasını, yapısını, ilkelerini, türlerini inceleyen bir felsefe disiplinidir. Bu alıntıyı da Abdülkadir Çiçen'in Felsefeye Giriş adlı kitabının 303. sayfasından yaptık. Devam edelim yine Abdülkadir Çiçen'den bir alıntıyla. Ontoloji, varlık felsefesi ya da varlık bilim, temel sorunu varlık olan felsefi disiplin, varlık ya da varoluş ile bunların temel kategorilerinin araştırılmasıdır. Ama varlıkla varoluş kavramları birbirinin aynısı değil. Varlık belki mesela kesik bir şekilde, dolu bir şekilde orada duran ama değişmeyen, ama varoluş kavramında bu değişmeyen, o değişmediğini iddia ettiğimiz bu varlığın bir oluşundan bahsediyoruz, olmasından. Hani onunla ilgili kesin doğru bir bilgiye sahibiz ve bu sürekli değişen bir oluş içerisinde. Varoluş kelimesi varlık ve oluş kavramlarının birleştirilmesiyle oluşmuş. Buna Fransızlar egzistans diyor. İşte Sartre'ın felsefesinde varlık vardır veya varlık yoktur gibi kavramlar tartışılıyor. Aristoteles'e göre ontoloji varlığın mahiyetini, varlığın bilimidir ve varlıkların incelenmesidir. Ontoloji hangi varlık kategorilerinin daha temel olduğunu belirlemekle uğraşır ve bu kategorilerden hangilerinin var olduğunu söylenebileceğini sorar. Şimdi varlık bir nesne değildir. Buradaki kastımız şu, varlık bir nesne değildir. Çünkü tikel varlıklar gelip geçici, ölümsüz değil. Şimdi varlık felsefesiyle uğraşan kişiler tikel varlıkların gelip geçici ya da olumsuz olan varlıkların, varoluşlarında olumsuzluk olan ya da ölümlü olan, geçici olan, çürüyüsel, çürüyücü, yok olucu olan varlıkların gerçek varlık olamayacağını, bu yüzden de varlık felsefesinin temel kavramı da olamayacağını ortaya koyuyor bu tikel varlıkların. Dolayısıyla çevremizdeki nesneler böyle nesneler. Hepsi var oldukları gibi yok olabilirler. Dolayısıyla bu varlıklar gerçek varlık değil. Gerçek varlıktan kastı bütün varlıkları var eden varlık olabilir. Bu varlık da işte ne olabilir? En temel anlamıyla Tanrı ya da Allah olabilir. Gerçek varlığın ortaya çıkmasında varlığı varlık yapan nedir? Bütün varlıkların var olmasında, varlıkların var olmasında, nesnelerin veya öznelerin var olmasında onları ortaya koyan nedir? İşte bu soru gerçek bir felsefe, varoluş sorusu ya da metafizik soru olabilir. Devam edelim.
Filosofya sözcüğü sevmek anlamına gelen filo ile eylemiyle bilgelik anlamına gelen sofya sözcüklerinden türetilmiş olup bilgelik sevgisi, hikmet arayışı anlamını taşır. Bu da Ahmet Cevizci'nin Felsefeye Giriş kitabının 16. sayfasından yaptığımız bir alıntı. Devam edelim. Ancak felsefe mahiyeti, salt özü ve yapısı itibariyle ya da yöneldiği anlamaya, anlamlandırmaya, konumlamaya, adlandırmaya, çözümlemeye çalıştığı temalar, alanlar bulunur. Düşünce veya hikmet sevgisi, bilgelik sevgisi olan felsefe salt genel kuralları. Şimdi metafizik veya varlık felsefesi genellik, ilkesellik, ilklik, ilk olma özelliği, ilklik yani birincilik diyelim bunu o zaman. Birinci olma özelliği, genellik, mantıklı, tutarlı, genel, geçer, ilkesel, tümel, kullanışlı demeyelim de genel geçer kavramlara, genel geçer yapılara ulaşmaya çalışıyor. Diğer şeyler, diğer nesneler bu bakımdan varlık felsefesinin bir argümanı olmuyor. Düşünce ve hikmet sevgisi, bilgelik sevgisi olan felsefe salt genel kuralları, yapıları verebilmelidir. Bu yapıları veren işte tarihte metafizik. İşte bu konuda Refik Erkin'in Ötüken Yayınlarından çıkmış kitabı var. O da bizim kitabımız için bir kaynakçada belirteceğiz onu. Metafiziğe giriş olarak ortaya çıkıyor. Varlık, bilgi, ahlak, güzellik, değer, din, eylem gibi alanlara yönelir. O alanlara yoğunlaşırken onları tematik biçimde alanların iç içine. Yani bir insan varlıkla ilgili bir kuram ortaya koyduğu zaman bu kuramın bir bilgisel yapısı olabilir. Bilgiyle ilgili, epistemolojiyle ilgili çalıştığı zaman bu epistemolojinin varlıkla ilgili olduğu kısımlar olabilir. Varlıkla yani ontolojiyle ilgili olduğu bölümler olabilir. Baktığımız zaman ahlakın da bilgiyle ilgisi var. Ahlakın dille ilgisi çok ilgisi kuranlar var. Ahlakın dille bağlantısını, ahlakın varlıkla, güzellikle, değerle, dinle, eylemle o ilişkisini ortaya koyan birçok kavram var. Dolayısıyla bu tematik alanlar böyle birbirinden çok soyutlanmış, birbiriyle hiç ilişkisi olmayan alanlar değil. Onu demek istedim. O alanlara yoğunlaşırken alanların iç içe girdiği bir yapıda dolayısıyla anlamaya çalışmalı. Yani bir varlık filozofu bir kuram ortaya koyduğu zaman bu kuramın bir bilgi teorisi olacağından haberdar olması, bu varlık teorisine bağlı bir güzellik, bir estetik, bir değer, din, ahlak teorisi ortaya çıkacağını bilmesi gerekiyor. Çünkü başlangıçta Verdiği kuramın tutarlı olması gerekiyor. Varlık felsefesi, ontoloji, bilgi felsefesi, epistemoloji, ahlak felsefesi, etik, güzellik felsefesi, estetik, değer felsefesi, aksiyoloji, din felsefesi, metafizik, teoloji adını alır. Şimdi teoloji din bilim demek aslında. Din felsefesi teoloji değil de bu terimi o terim yerine kullananlar var. Teo tanrı demek, loji bilim. Bir de aksiyoloji var tabii. Aksiyoloji, aksiya değer, logya bilim, loji bilim. Aksiyoloji değer bilimi, değer felsefesi olarak ortaya konuluyor. Etik ve estetik olarak ikiye ayrılır deniyor. Aslında etiğin alt dalı mı? Hayır. Bugün mutlaka artık aksiyoloji şeye bürünmüş vaziyettedir. Kendi değer felsefesi olmuş disiplin haline gelmiş vaziyettedir. Biz burada şimdi uzun uzun estetik ve etik bölümlerini açıklamayacağız. Devam edelim. Burada uzun uzun bir aksiyoloji, değer felsefesi, etik, estetikle ilgili ortaya konulmuş kitaplar var. Buradan buraları atlıyorum ben. Şimdi aslında günümüzdeki felsefeye gelmemiz lazım. Modern felsefeye. Günümüzde felsefe etkinliğinde neredeyse salt varlık, bilgi, etik, estetik isimlendirmeler kalmamıştır. Bunun yerine çağdaş dünyayı anlamaya çalışan felsefeciler, örnek kim olabilir? John Baudrillard bir teknoloji felsefesi ortaya koymuştur işte Simülasyon ve Simülakr adlı kitabında. İşte ne bileyim onun dışında hangi kitabı? Nesneler Sistemi, Object System, System of Object, Nesneler Sistemi adlı kitabında bir teknoloji felsefesi ortaya koymuş. Bugünün dünyasını anlamak için farklı kavramlarla bugünün dünyasını açıklamaya çalışıyor modern filozoflar, postmodern filozoflar. Mesela kullandıkları kavramlardan birkaçını açıklayalım burada. Hiper gerçeklik, simülasyon, ağ toplumu, bilgi toplumu. Tabii ki bu kavramlar birbirinden çok farklı. Ben bu kavramları örnek olsun diye verdim. Bunlar modern teknoloji felsefesi kavramları. Hiper gerçeklik, şimdi hiper bir şeyin çok olması demek. Hipermarket diyoruz. Bir ürünün çok olması. Gerçeklik bir şeyin doğası. Şimdi gerçekliği ilk defa ortaya koyan kişi, onu sorgulayan kişi Aristo. Yani idealar dünyasının olmadığına, çok da olduğuna inanmayan Aristoteles realizm denilen, işte gerçekçilik denilen o felsefeyi başlattı. Şimdi varlığın, tabii ki bu bir ontolojiydi. Şimdi varlığın gerçekliği, varlığın doğruluğu, varlığın hakikat olması birbiriyle alakalı kavramlar. Bir şey, bir varlık var olmak bakımından sadece var olabilir. Sadece var olması onun varlığının Anlamıdır. Ama onun varlığının hakkında hiç şüpheye düşmeyeceğimiz bir varlıksa bu varlık, biz artık o varlığın gerçek varlık olduğunu söylüyoruz. İşte Tanrı veya işte ne bileyim doğa böyle varlıklar. Onların var olmalarından dolayı şüpheye düşmüyoruz. Bu bakımdan gerçeklik, reel olmak başka bir kavram. Şimdi bir de yerine bir kavram daha ortaya çıktı. Hiper gerçeklik gibi bir kavram da var. Bir truth. Truth da bir şeyin mesela post truth diyoruz, hakikat olması. Şimdi bir varlık var. O varlık gerçekten var ve bu varlık doğru olan varlık. Şimdi doğru olan, var olan, gerçek olan ve doğru olan varlık, hani bir varlık var olabilir ama bu varlık iyi olmaz. Bu varlık var olabilir. Bu varlık estetik olmayabilir. Bir varlık var olabilir. Bu varlık çürüyücü olabilir ya da yok olucu olabilir. Bir varlık var. Bu varlık hem doğru, önce hem gerçek yani reel, hem doğru olursa bu artık bu varlık, biz bir varlık için hakikat diyoruz. İşte bugün dünyanın yaşadığı durum bu. Hakikat sonrasıcılık diyebiliriz. Post-truth kavramını bugün çevirdiğimiz zaman. Hakikat sonrası bir dünyada yaşadığımızı iddia ediyor. Modern filozoflar, post modern filozoflar, yani aslında postmodern terim yerine de başka bir terim kullanalım. Çağcıl sonrası filozoflar. Devam edelim. Simülasyon tabii ki. Simülasyon benzeşim demek. Bu simülasyon kavramını Jean Baudrillard kullanıyor. Ağ toplumu. Ağ toplumu kavramını da işte Manuel Castells, Jan van Dijk, işte James Martin gibi filozoflar kullandı. Bir de bilgi toplumu kavramı var. Bilgi. Bilgi için biz işte iki temel kavram kullanıyoruz. Şu üç tane temel oldu artık. Dört de kavram olabilir. Biri knowledge, biri studies. Study bilgi manasına geliyor. Knowledge bilgi manasına geliyor. Bunun dışında bilgiye yakın bir kavram daha var. Yani bilgi terimi Türkçe bilmekten bilgi. Ama bunu Batı dillerine çevirdiğimiz zaman studies, Avrupalılar her türlü bilgiyi birbirinden ayırt eden bilgi terimleri kullanıyorlar. Mesela çalışma bilgisine, iş bilgisine ne diyorlar? Studies ya da study diyorlar. İşte başka bir knowledge için edebiyat bilgisi, retorik bilgisine knowledge diyorlar. Knowledge, bu da bilgiyi tanımlıyor. Onun dışında mesela şey kullanılır, cognition. Kognisyon, bu kognisyon kavramı da şey, biliş bilgisi, zihinsel bilgi, zihinde üretilen soyut bilgi için de onu kullanıyorlar. Bunun dışında Tabii ki data kavramını kullanıyorlar. Data. Mesela bilgisayar bilgisine veri diyorlar ve bu veri olan bu bilgiye de data kavramını kullanıyorlar. Data science veri bilimi demek. Bir de science de aslında bilgi kökenli bir terim, bilim manasında kullanılıyor. Ağ toplumu, bunun için kullanacağımız bilgi toplumu içinde biz ne diyebiliriz bu bakımdan? Hangisini kullanalım? Knowledge Society, bu pek olmadı. Bunun yerine şunu kullanabiliriz. Hangisi? Cognition Society, bilgi toplumu ya da Information Society. İnformasyon da mesela Avrupalıların iletişim bilgisi için kullandığı bir terim, information. Biz bunu, evet, bilgi toplumu biraz enformasyon toplumudur. Dolayısıyla Information Society diye çevirebiliriz. Ağ toplumu, ağ kavramı için biz neti kullanırız. Net. Net Türkçe bir kelime değil. Net aslında Batı dillerinden gelmiş. Ağ toplumu net society, yani internet society. Ağ toplumu işte bilgisayar ağlarında birbiriyle bağlantılı halde, birbiriyle bağlantılı halde bulunan bilgisayarlar vasıtasıyla etkileşime, iletişime geçen bir toplumu adlandırmak için kullanılan bir kavram ağ toplumu. Ağ bağlantılı dijital bilgi ve iletişim teknolojinin yaygınlaşmasının neden olduğu sosyal, politik, ekonomik ve kültürel değişimlerle ilgili olarak ağ toplumu kavramını 1991 yılında ortaya atılmış bir ifadedir. Ağ toplumu kavramını ilk defa George Simmel gibi erken dönem sosyal teorisyenler kullanmıştır. Manuel Castells ise Jean Manuel Castells ise bu kavramı kullanmış. Information Age, John Van Dyke tarafından ağ toplumu kavramı bilişim çağı mesela kavramını kullanıyorlar ama bilişim çağı için biz direkt şey diyebiliriz. Cognition Age, ama onun yerine onu çevirmişler Information Age. Yani ne diyebiliriz? Bilgi ile yaşamak, bilgi yaşamı gibi kavramını kullanabiliriz. Toplumun sosyal organizasyon formundan ağ toplumu formuna geçmesiyle daha esnek ve birbirine bağlı kavramı da interconnected. Connect bağlantı demek. Inter ara demek, bağlantı arası olmak, bağlantılı olmak. Bağlantılar arası bir iletişim ortamı için interconnected kullanılır. Not connected bağlantı yok demek zaten. Interconnected bağlantı var demek. Merkeziyetçi olmaması, herkesin özgür ifadelere yer verebilmesi. John Van Dyke tarafından yatay hiyerarşi olarak tanımlanmış. Manuel Castells'in Bilgi Çağı üçlemesinin ilk bölümünün ilk kitabı, Manuel Castells'in Bilgi Çağı üçlemesinin ilk kitabı Ağ Toplumunun Yükselişidir. Bu 1996'da yazılmış. James Martin de kablolu toplum terimini günümüz dünyasını anlamak için kullanmış ama kablolu toplum biraz işte Eksik kalıyor. Kitle ve telekomünikasyon ağlarıyla bağlantılı bir toplum. Ama bugün baktığımız zaman Wi-Fi ve wireless'le kablosuz da bağlantı kuran bir toplumdan söz edebiliriz. Bu bakımdan bu James Martin'in kavramı eksik kalıyor. Şimdi ağ toplumu kavramına değineceğiz. Şimdi bir de information, bir de bu Frankfurt Okulu'nun modern dünyayı anlarken kullandığı kavramlar var. Bunlardan birisi de nedir? Kitle kültürü, kültür endüstrisi. Bu iki kavram çok önemli. Kitle bildiğiniz gibi biz kitle şey diyoruz, mass. Mass. Mass terimi kitle iletişim kavramları boyutunda kitle manasına geliyor. Mass communication kitle iletişimi demek. Kitle bilinçsiz olabiliyor, bilinçli olabiliyor, yığınsal olabiliyor. Kitle kültürü işte ne olabilir? Mass kültür. Kitle iletişimi mass communication. Ama bu kitle kültürü, kitle iletişimi kavramı artık günümüzde sosyal medyanın ortaya çıkmasıyla bu kavramlar biraz tarihselleşti. Kültür endüstrisi kavramını da kitle kültürü kavramını ortaya atan Theodor Adorno'ydu. İşte kitle kültürü Frankfurt Okulu'ndan, Frankfurt Kültürel Çalışmalar Okulu'ndan Theodor